Alo, Mesut. Yarın sana çok ihtiyacımız var.
Hazırım.
Mesut Özil'e benziyor musun sence?
Bence benziyorum. Benzemekle de çok gurur duyuyorum. Buradan da ona çok çok selamlar söylüyorum. O abime de çok seviyorum. Bir gün onun, inşallah onunla böyle karşı karşıya gelip bir şöyle bir top oynamak isterim. Bir formasını, imzalı formasını çok istiyorum. İnşallah görürsün bunu da abi. Seviyorum seni canımsın. Senin kadar iyi olamazsak deyince de iyiyiz yani. Seviyorum seni. Devam ki.
Yarın akşam Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var. Nasıl sonuçlanır sence?
Evet. Benim gözümde bence o maç, sana bir şey söyleyeyim, açıkları konuşayım. O maç iki bir bitecek.